1-0 Göztepe'yi yendi. Biliyorsunuz Pendik'te deplasmanda Pendik maçını 2-0 kazanmıştı. Ağzımıza bir tutam bal sürmüşlerdi. Balın devamı gerekiyordu. Devamında da Göztepe'yi yendiler. Ne demek istersin? Samsunspor hangi yolda, nasıl yolda? Ne düşünüyorsun? Göztepe maçıyla ilgili 4-5 tane analizimiz var. Onları da söyleyeceğiz ama senin söylemek istediklerini duymak isteyenler Samsunspor'la ilgili, evet.
Ya Yücel, şimdi Samsunspor 1-0 kazandı. Ne dedim? 1-0 olsun bizim olsun. Öyle mi? Ama yine söylüyorum.
Kesinlikle.
Yine söylüyorum. Çok iyi oynamıyoruz. Tat vermiyoruz. Seyirci memnun değil. Yani bu böyle gitmez. Sıkıntı yaşanır. Yani hele şimdi iki maç üst üste kazandık. Bir de Tuzla'yı kazanırsak ondan sonra ne var? Tatil var. Öyle mi? Ara var.
Ara var. Evet, ara var.
Ne yapıp yapıp Tuzla maçını kazanmamız lazım.
Çünkü takımların bir maç, biz takımlardan bir maç fazla oynadık çünkü.
Evet. Bu var. Şimdi çok iyi oynuyor muyuz? Hayır. Ama kazanıyoruz. Bu çok önemli Yücel. Bu çok önemli. İki haftada 6 puan almışız.
Katılıyorum.
Bu Tuzla'yı da yenersek tadından yenmez. Ha. Şimdi seyirciyi sorarsan memnun olan da var. Memnun olmayanların sayısı da fazlaca. İşte ben bu hafta külliyedeki şut ve golde sevgili Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'la şey yaptık. Selamlaştık. Yanıma geldi. Hep sallıyorsun dedi. Dedim işim bu dedim Sayın Başkan. Samsunspor'u sallayayım ki dedim kazanmasını bilin dedim. Siz şampiyon olun dedim. Ben sizi sırtımızda söz veriyorum Samsun'da dolaştıracağım dedim. Ama dedim yine eksikler var dedim. Bunları konuşmazsak
Tanju Hocam biz sallamıyoruz Tanju Hocam. Biz sallamıyoruz. Gördüklerimizi anlatıyoruz ve doğru olana doğru diyoruz, eksi olana eksi diyoruz.
evet. Ama ona göre sallıyoruz Yücel. Ama Yücel ona göre sallıyoruz oluyor ya.
Yapacak bir şey yok.
Ben de onu söyledim. Biz dedim ne senin tarafındayız ne başka birinin tarafındayız. Biz gördüklerimizi söylüyoruz başkan dedim. Bu takımın şampiyon olması için uğraş veriyoruz başkan dedim.
Kesinlikle.
Her türlü şampiyonlukta sizi alıp sırtımda gezdiririm başkan dedim. Ama dedim işler öyle kolay değil dedim. İşler öyle kolay değil dedim. Senin düşündüğün gibi değil dedim. Benden söylemesi dedim. Yapacak bir şey yok. Biz futbol adamıyız. Senden de bir beklentimiz yok. Yanlış mıyım Yücel? Bir beklentimiz yok Çolak ailesi olarak.
Kesinlikle.
Ha, samimi davrandı. Çok sıcak bir sohbetti. Yani bir değişim var sevgili başkandan. Bana karşı bilmiyorum sana. Zaten Hasan'a ben aynıyız. Bugün de aradım kendisini, sağ olsun geri döndü. Yani bir diyalogumuz var. Aralıkta belki yemek yeriz. Neden olmasın? Yani biz ilişkilerimizi Kötü işlerin üzerine kurmuyoruz. Kötü konuşmuyoruz. Yani bizim bir düşmanlığımız yok Yüksel Yıldırım'a. Samsunspor bizim Samsunspor'umuz.
Asla. Kesinlikle.
Samsunspor bizim sevgimiz, aşkımız. Bunu inkar etmiyoruz. Samsunspor'a katkıda bulunan herkese sevgi ve saygılarımızı, teşekkürleri bir borç biliyoruz. Böyle yetiştirildik. Aile terbiyesi aldık. Hayat devam ediyor. Samsunspor'un başarısında da biz hakikaten Çolak kardeşler olarak ne gerekiyorsa elimizden her şeyi yaparız. Bizi seven var, sevmeyen var. Canları sağ olsun diyorum. İstiyorsan hadi gel şeyleri sen analizleri yap.
Evet, son analizlere bakalım. Tanju Hocam, bir numara zaten maç o kadar tatsız tuzsuzdu ki izleyenler ilk 20 dakika kale önüne hiçbir şey görmediler. 22. dakikada ilk şutu Yusuf Emre attı. Bizim takım attı. Yani herkes geride pas yapmaya devam ediyor. 2 numara gelsin İsmet. Tanju Hocam, goller nasıl oluyor? Zeki yanındaki Alim'e atıyor. Alim yüksek bir top atıyor. 10 kişi geçiyor bu top. Ali Ülgen koşu yapıyor. Kafayla indiriyor. 3 numarayı getir İsmet. Kaan girer girmez gol yiyor. Bunlardan bir tane değil. Maç boyunca 10, 20, 30 tane atarsanız daha fazla gol bulursunuz. Burada Ekrem hiçbir şey yapamadı.
Evet, bizim dediğimiz evet, 20-30 tane atmanız lazım.
Tekrar 4 ama yapmıyorlar. 4 numara gelsin İsmet.
İnanmanız lazım. Çok koşmanız lazım.
4 numara. Tanju Hocam gol buradan oldu. İndirilen topu Ali Kaan çok iyi vurdu. Numarayı bir getirirsen İsmet. Hiçbir parametre yok futbol analizimiz. Şaşırdı. İsmail Köybaşı kale yerine topu avuta vurunca maç berabere bitmekten son anda kurtardık, yırttık diyebiliriz. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer şampiyonluk istiyorsak. Ama bu senenin şöyle bir özelliği var. Herkes herkesi yeniyor. Bu sene kolay kopmalar olmayacak gibi geliyor. Kral, sen ne dersin?
Katılıyorum, altına imza atıyorum. İnşallah şampiyon biz olalım Yücel ya. Yani emekler var, harcanan para var.
İnşallah.
Samsun taraftarı ortada. Onlar da çok istiyor. Destekleri sonsuz. Başkan bazen hata yapıyor. Çok küçük şeylere çok kafasını takıyor. Küçük işlerle uğraşmaması lazım. Bir iki transfer, doğru transfer daha yaparsa olmaması için bir neden yok. Biz olması için her türlü çabaya, desteğe hazırız. Sevgiye de hazırız, saygıya da hazırız. Samsunspor Başkanlığı çok önemli, çok değerli bir koltuktur. Bunu herkes bilmeli, oraya da saygı duymalı. Tabii bazen başkan çok farklı konuşuyor, orada işte hata yapıyor. Bu kadar çabuk futbol öğrenilemez. Yani ama bizim başkanımız güzel bir iş adamı, örnek bir iş adamı. İşinde çok başarılı. Bir de futbolda başarılı olursa, güzel işlere imza atarsa biz de alkışlarız Yücel, netice olarak.
Katılıyorum.
Yanlış mı söylüyorum? Kimseye bir düşmanlığımız, bir alıp vermezliğimiz yok.
Kesinlikle. Yok, yok.
Onları çok seviyoruz.
Yok, yok.
Evet, Kral, Kayseri.